Hamidiye Alayları. Hamidiye Alayları, Sultan II. Abdülhamid tarafından Doğu Anadolu ve Filistin ve diğer bölgelerin sosyal, siyasi ve iktisadi hayatını düzenlemek için kurulan bir teşkilattır. Abdülhamid Han, Şark meselesi adı altında Avrupalı devletler tarafından istenilen reformların, Hristiyan tebaa için önce muhtariyet, sonra istiklal, Osmanlı Devleti için de zayıflama ve parçalanma anlamına geldiğini, yaşanan tarihi tecrübeler vasıtasıyla gayet iyi biliyordu. Bu yüzdendir ki, bütün gücü ve maharetiyle Doğu Anadolu'yu kurtarmaya, orada bir Ermenistan devletinin kuruluşunu engellemeye, Rum ve İngiliz emperyalizminin hareket kabiliyetini azaltmaya çalıştı. Sultan Abdülhamid, bu yüzden bilhassa doğuda kurulacak askeri alayların çeşitli faydaları olacağını ümit etmekteydi. Doğu Anadolu'da asayişin bozulmasına sebep olan aşiretler bu olaylar sayesinde hem inzibat altına alınmış hem de Ermeniler karşısında teşkilatlandırılmış olacaktı. Ayrıca Rus ordularına karşı kullanılabilecekti. En mühim ise yabancı devletlerin aşiretler üzerindeki tahrik ve propagandası önlenmiş olacaktı. Hamidiye alaylarının kurulmasıyla Abdülhamid Han'ın aşiret reisleri ve din adamları ile olan sıkı münasebetleri neticesinde merkezi otorite kuvvetlenerek Çarlık Rusyası'nın Türkiye üzerindeki emelleri, İngilizler ve Fransızların Ermenileri kışkırtma yoluyla çıkarmak istedikleri olayların yanında kan davası ve aşiret kavgalarının önüne geçildi. İmar faaliyetleri hızlanarak yeni tesisler kurulup sosyal ve iktisadi gelişmelere sebep olundu. O günkü şartlarda Doğu Anadolu'nun ve diğer bölgelerin sosyal ve iktisadi meselelerinin hallində çok büyük rolü olan Hamidiye alayları, siyasi bakımdan emperyalist devletlerin ve azınlıkların hedefi haline geldi. Çünkü bu güçler ve azınlıklar gayelerine ulaşabilmek yoluyla Abdülhamid Han'ı ve Hamidiye alaylarını en büyük mani görüyorlardı. Abdülhamid Han'ın tahttan indirilmesinden sonra iktidara yerleşen İttihat ve Terakki, Hamidiye Alayları Teşkilatı'nı lağvetti. Rehber Ansiklopedisi 7. Cilt, sayfa 72-73, 6 Eylül Mevlana Takvimi.